Bizim bunlar polar olarak.
Polar e, şey atkı şeklinde başkanım aynen böyle uz- geniş aynen deprem bölgesindeki
Atkı şeklinde. Evet bunu deprem bölgesindeki hanımlarımıza, erkeklerimize neyse bunları yapıyoruz polar olarak. Değil mi?
evet evet gönderiyoruz.
Bir de bir de bunun haricinde bunları da polar olarak dikiyoruz.
Evet polar e, altlı üstü takımlar başkanım E, aynen evet altı da böyle var.
Altlı üstlü takımlar. Değil.
Bayanlar için ayrı, erkekler için ayrı diyelim.
Bayanlar için evet erkekler için ayrı.
Ha, Erkekler için de ayrı.
Aynen evet aynen. Burada da çocuklarımız için e, şöyle başkanım göstereyim.
Heh.
Gene aynı şekilde ince polarlardan e, takımlar, altlı üstü takımlar dikiliyor.
Tamam açabiliriz. Tamam. Çok güzel.
Evet. Yine aynı şekilde berelerimiz var şu tarafta da.
Tamam. Ha, onlar da böyle çok güzel.
Evet.
Bir de şimdi biz örgü olarak ne yapıyorduk evlerde?
Boyumuz da var. Evlerde atkı, bere ve e, çocuk hırkası kampanyası başlattık.
Tamam.
Arkadaşlar e, yani bütün e, kursiyerlerimiz ve çevremizdeki halk, Dursunbey'deki halktaki bayanlar örüyorlar. Bunları da bu şekilde küçük küçük böyle battaniye olarak yaptı arkadaşlarımız.
Tamam çocuk battaniyesi olarak çok güzel.
Çocuk battaniyesi şeklinde evet.
Bu kampanyayı da yaptık. İnşallah bunlar hepsini toplayacağız. Deprem bölgesine göndereceğiz.
Deprem bölgesine ihtiyaç sahiplerine ulaştıracağız en kısa zamanda başkanım
Peki. Tamam.
Emeklerinize sağlık.
yani.
Emeklerinize sağlık.
Elinize sağlık.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederiz.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Kolay, kolay gelsin.
Buyurun. Buyurun hocam.
Nasılsınız?
Teşekkürler. Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Elinize sağlık maşallah.
Ellerinize sağlık öncelikle.
Biz de elimizden geldiğince evlerinde evlerinde ne varsa artık
Çok iyi, çok iyi maşallah.
Sevgili elini çektiriyor ama ben de yaptırıyorum.
böyle bir tır hayırlar, hayırlar. Evet, biz kar, kış,
Oluyor ya kar- karavan kamplar, çadır kamplar, Mevlana evleri gibi evler. Oralarda yarın bir gün bunlara hep ihtiyaç olacak. Bunlar işte.
dışarıda kalacakları için şimdi hani evde bile kalsalar soğuk olacak. En azından kapalı.
Çok doğru. El emeği göz nuru. Elinize sağlık. Bunlar da çok önemli ya.
Evet patikler aynen evet başkanım.
Patikler. Evet.
Onlar böyle hayırlar değerlendiriyorlar.
Öğrendiler mi?
Yeni çıkarttığımız kalıbı aldınız mı hocam? Buralardır yani. Makineler de bir şey yapıyor. Çok zorluyor. Şurada şurada.